Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Kimyanın temel yasaları, kimyanın temel kanunları. Üçüncü kanunumuzla beraberiz arkadaşlar. O da nedir? Katlı oranlar kanunu. John Dalton tarafından bulunmuş katlı oranlar kanunudur sevgili çocuklarım. Hadi başlayalım bismillah anlatmaya. Katlı oranlar kanunu John Dalton tarafından bulunmuştur ki bu kanunların da kimlerin bulduğunu bilirseniz iyi edersiniz arkadaşlar. Soru geliyor çünkü. Lavoisier'den iki kere soru geldi. John Dalton'dan bir tane soru geldi. Geçmiş yıllarda, önümüzdeki yıllarda da gelme ihtimali var mıdır? Vardır TYT içerisinde. Peki tanımını okuyalım katlı oranların. İki element arası birden fazla bileşik oluşuyorsa, hemen durdum bak. O zaman katlı orandan bahsedebilmemiz için dikkat edin bak, bu ilk cümleden şunu çıkarıyorum ben. Katlı orandan bahsedebilmemiz için iki farklı bileşik oluşacak. İki farklı bileşik olacak ve bu iki farklı bileşik aynı elementlerden oluşacak arkadaşım. Tamam. Aksi takdirde katlı orandan bahsedemezsin. Tek kural bu mu? Değil tabii ki. Devam edelim. Bu bileşiklerdeki elementlerden birinin sabit miktarına karşılık diğerinin değişen miktarları arasındaki orandır. Bak buradaki cümleden de şunu anlıyorum. Bu da iki tane bileşiğimiz var. Bunlardan birisini mesela hatta örnek üzerine gösterelim. Mesela ne olsun? Azotla oksijen atomları arasında NO ile N2O3 bileşikleri oluşsun. İki farklı bileşik mi? Evet. Aynı atomlardan mı oluşuyor? Evet. Peki demiş ki bu bileşikteki elementlerden birinin sabit miktarına karşı. Yani birisini eşitleyeceksiniz. Diğerinin değişen miktarlar arasındaki orandır. Bak buradan başka bir sonuç daha çıkarıyorum. Eğer siz bu iki bileşikteki herhangi bir elementin sayısını eşitlediğiniz anda diğerinin sayıları muhakkak farklı olmak zorunda. Çünkü bu tanım ne diyor? Değişen miktarları arasındaki orandır. Farklı miktarlarda birleşmesi lazım ki farklı bileşik olsun. Eğer zaten aynı miktarda birleşirse aynı bileşik olur ya da basit formülü aynı olur sevgili çocuklar. Peki birinin sabit miktarına karşılık diğerinin değişen miktarlar arasındaki orandır dedik. Şimdi mesela burada oksijen atomları arasındaki katlı oran sorulsa bize. İki bileşik verilse bu iki bileşikte oksijen atomları arasındaki katlı oran nedir diye sorulsa yapacağımız iş bize hangi element sorulduysa diğer elementi ne yapacaksınız arkadaşlar? Eşitleyeceksiniz. Mesela burada oksijenler soruldu, azotları eşitleyeceğiz. Kaç tane azot var? 1. Kaç tane azot var? 2. O zaman buradaki 2 ile genişletiyorum şurayı. N2O2. Şurayı aynen alıyorum N2O3. Azot atomlarını eşitlemiş olduk mu? Evet. Şimdi oksijenler arasındaki katlı oran kaç geldi gençler? 2 bölü 3 geldi. Mevzu anlaşıldı. Hangi element sorulmuşsa o diğer elementi arkadaşlar ne yapacaksınız? Eşitleyeceksiniz. Geldim bak buradaki örneği. MnO2 ve Mn3O4 bileşiklerde mangan atomları arasındaki katlı oran ne? Manganı sorduğuna göre oksijenleri eşitleyeceğiz. Kaç tane oksijen var? 2. Kaç tane var? 4. O zaman burayı 2 ile genişletiyorum. Mn2O4, Mn3O4. Oksijenler eşitlendi mi? Evet. O zaman buradaki manganlar arasındaki katlı oran kaçtır? Pardon, 2 bölü 3 geldi yine. Hemen alttaki soruya geçtim.
NO2 ve N2OX bileşiklerinde oksijenler arasındaki katlı oran 4/5 ise X kaçtır diye sormuş sevgili çocuklar. Hemen yapalım gençler. Ne yapıyorduk? Kimi verdiyse diğer elementi eşitliyorduk. Doğru mu? Peki burada kimi vermiş? Oksijen atomları arasındaki katlı oranı vermiş. Ne yapacağız? Azotları eşitleyeceğiz. Peki 1, 2. Kaçta eşitlenir? 2'de. 2 ile genişletiyorum. N2O4. Burası ise N2OX oldu mu? Şimdi bu vatandaşlar yani azotları eşitledik. Oksijenler arası katlı oran ne oldu? 4 bölü X oldu. O da neye eşitmiş? 4 bölü 5'e. X kaç gelir arkadaşlar buradan? 5 gelir. Bu kadar basit. Devam. Aşağıdaki bileşik çiftlerinden hangilerinde katlı oran vardır ya da katlı orandan bahsedilir diye sormuş. Biraz önce okuduğumuz tanıma göre bu soruyu çözeceğiz gençler. Birincisi karbon ve hidrojenden, karbon ve hidrojenden olabilir. Birisinin sabit miktarına karşılık diğerinin değişen miktarları. Bunu şöyle de özetleyebiliriz. Basit formülü aynı olmayacak. Basitten kastettiğimiz ne arkadaşlar? Basitten kastettiğimiz şey sadeleştirildiğinde aynı formül çıkmayacak. Bu zaten en sade hal. Şunu sadeleştirebiliriz. 2'ye böleriz, 2'ye böleriz, ne oldu? CH3 oldu mu arkadaşlar? Bak karbonlar aynı, hidrojenler farklı. O zaman olur. Burada birisi alüminyumla oksijen, birisi alüminyumla karbon arasında oluşmuş. Olmaz. Aynı iki element arasında oluşacak. C2H4, C5H10. Gençler bak şunu sadeleştirecek olursanız CH2 çıkar. Şunu sadeleştirecek olursanız CH2 çıkar. 5'e böl, 2'ye böl, değil mi? Basit formüller aynı geldi mi? Evet, basit formüller aynıysa katlı oran yoktur. Sonuncusuna gelince bir kere tanım ne diyor? 2 farklı, 3 farklı elementten oluşan bileşiklerde yine katlı orandan bahsedemezsiniz arkadaşlar. Burada bahsedebileceğimiz yani katlı oran olduğu tek bir bileşik çifti var ki o da 1'dedir. Devam. Sıradaki örneğimize geçtik. Sıradaki örneğimiz ne diyor? Bir grafik verilmiş. Ne ile ne arasında? X ve Y arasında oluşan bileşikler için kütle grafiği verilmiştir. Birinci bileşiğin formülü X, Y 2 ise ikinci bileşiğin formülü nedir? Sevgili çocuklarım bana bak, beni dinle bakayım şimdi. Gözlerimin içine bak. Sevgili çocuklarım, kuzularım, tosunlarım. Şimdi böyle bu soruda olduğu gibi bir grafik verilirse veya sorunun içerisinde bu grafiği anlatırsa, bazen grafik vermez, direkt soru. Mesela der ki X ve Y'den oluşan birinci bileşikte 7 gram X 16 gram Y ile, ikinci bileşikte 14 gram X 8 gram Y ile birleşmektedir. Birinci bileşiğin formülü şuysa ikinci bileşiğin formülü nedir? Gibi sözel ifade verirse ya da grafik verirse benim size tavsiyem şudur ki bunu tabloya geçirin. Tamam mı arkadaşlar? Daha net görün. Ama böyle karışık durmasın. Karşımızda olsun. Hocam tablodan kastettiğiniz ne? Tablodan kastettiğim şey şu. Şimdi buraya x diyeceksin. Mx veya mx. Şuraya my diyeceksin. Tamam. Sonra şuraya birinci bileşik diyeceksin. İkinci bileşik diyeceksin. Birinci bileşiği tablodan grafiğe geçireceksin. X'ten kaç gram? 7. Y'den kaç gram arkadaşlar? 16. Tamam. Aynı şeyi şimdi ikincisi için yapıyorum. İkincisinde X'ten kaç gram? 14. Y'den kaç gram arkadaşlar?
Y'den, Y nerede? 8. Y'den ise 8 gram. Var mı sıkıntı? Yok. Peki, çok güzel. Şimdi yapacağımız iş ne? Şimdi bundan sonra birinci bileşiğin formülü de yanına yazacaksın. X, Y 2'yi yazacaksın. Şimdi burada birkaç çözüm yolu var. Aslında hepsi aynı da farklı. Sadece kulağa böyle böyle gösterme gibi bir durum söz konusu aslında. Peki şimdi bu bileşiği, birinci bileşiğin formülünü niye veriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu birinci bileşikten edineceğimiz bilgiyle ikinci bileşiği bulacağız. Bak kaç tane X var? 1. Kaç gram geliyormuş? 7. Ha, o zaman X'in bir tanesine 7 gram diyeceğim. Tamam. X'in bir tanesi 7 gramsa ikinci bileşikte kaç gram X var? 14. O zaman ikinci bileşikte 2 tane X vardır. Bir tanesi 7 gramsa 14 gram 2 tane yapar. Aynı şeyi Y için yapıyorum şimdi. 2 tane Y kaç gram geliyormuş? 16. 2 tane Y 16 ise Y'nin bir tanesi 8. Burada da 8 var. O zaman Y'den bir tane olacaktır. X2Y formülünü çıkaracaksın. Bu 1. 2. Şimdi birinci bileşikte şöyle yazabilir miyiz arkadaşlar? 1 çarpı MAX. Bu kütlece birleşme oranı. MX bölü MY. Birinci bileşik için yazıyorum. Bölü 2 çarpı MAY. Sabit oranlarda görmüştük, hatırlayın bunu. O da eşittir kaçmış arkadaşlar? 7 bölü 16 geldi mi? Peki şuradaki 2 ile şu sadeleşir. Burası 8. MAX bölü MAY ne oldu? 7 bölü 8. Şimdi ikinci bileşiğimizin formülü XAYB diyelim, tamam. İkinci bileşik ne olsun arkadaşlar? X, A, Y, B gibi bir şey olsun. Yani buradaki birleşme oranı A çarpı X'in eması yani 7 bölü B çarpı Y'nin eması yani 8. O da neye eşitmiş arkadaşlar? Bakın ikinci bileşiği okuyorum. 14 bölü 8'e eşitmiş değil mi? Peki zırt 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 buradan kaç geldi? 2 bölü 1 geldi. A bölü B 2 bölü 1. Yani buraya 2 bölü 1 yazarsan yine formülüne çıkar. X2 Y çıkar. Tamam. Bir tane daha var ama o tamamen ezber. Onu hiç vermeyeceğim arkadaşlar. Devam. Evet, benzer bir sorumuzda arkadaşlar yine grafik üzerinden başka bir grafik sorusu. Hemen ne yapıyorum? Grafiğe geçiriyorum. Hemen geçiriyorum. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Demir ve oksijen arasında dediği için demir diyorum, oksijen diyorum. Birinci bileşik diyorum, ikinci bileşik diyorum. Birinci bileşiği okuyorum. Bakın birinci bileşik burası. Tam şu noktadan okuyacağım. 7 gram demir kaç gram oksijenle birleşmiş? 3 gram oksijenle birleşmiş. İkinci bileşikte ise arkadaşlar 21 gram kaç gramla birleşmiş? 8 gramla birleşmiş. Birinci bileşiğin formülü Fe2O3 ise ikinci bileşiğin formülü nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlarım iki tane demir kaç gram yapıyormuş? 7 mi? 2 tane demir 7 ise bir tane demir ne yapar arkadaşlar? 3,5 yapar mı? Peki 3 tane oksijen 3 ise oksijenin bir tanesi 1 yapar mı? Bence tam sayılarla uğraşalım. Her ikisini de genişletelim. Buna 7 diyelim. Buna kaç diyelim arkadaşlar? 2 diyelim. Buna 7, buna 2 dersem eğer. İkinci bileşiğe geçtim. 21 gram demir var. Bir tanesi 7 idi. O zaman 3 tane demir var. Peki bir tane oksijen 2 idi. Kaç gram oksijen var? 8. O zaman o 4.
Bu birinci. Bir de diğerine yapalım. Şimdi buradaki birleşme oranı 2 çarpı MA demir bölü 3 çarpı MA oksijen eşittir. Kaç geldi arkadaşlar? 7 bölü 3 geldi mi? Bunlar gitti. Buradan MA demir bölü MA oksijen kaç gelir? MA demir bölü MA oksijen eşittir 7 bölü 2 geldi mi? Tamam. Şimdi ikinci bileşiğimizin formülüne F, A, O, O, B diyelim. Şimdi buradaki birleşme oranı A çarpı MA demir yani 7 bölü B çarpı MA oksijen yani 2 eşittir 21 bölü 8 zırt zırt. Burası 3 zırt zırt 4 A bölü B 3 bölü 4 çıktı. Formül F3 O4 çıktı. Devam. Sıradaki örneğimize gelince son örneğimiz katlı oranlarla ilgili. X ve Y'den oluşan iki bileşikten birincisinde kütlece %75 X, ikincisinde kütlece %10 Y bulunmaktadır. Birinci bileşiğin formülü X, Y 4 ise ikinci bileşiğin formülü nedir? Gençler aslında bak biraz önce bahsettiğim şey buydu. Yukarıdaki çözdüğümüz iki soruda grafik verilmiş. Bu soruda ise o grafiği sözel olarak anlatmış. Hepsi o. Değişen bir şey yok yani. O zaman ne yapacağım? Aynısını yapacağım. Bunu da nereye geçireceğim arkadaşlar? Tabloya geçireceğim. Şöyle yapalım. X diyelim, Y diyelim. MX, MY yani X'in ve Y'nin kütlesi. Birinci bileşik, ikinci bileşik dedim yine. Birinci bileşikte kütlece %75'i X. Peki o zaman 75'e 25 diyebilir miyim arkadaşlar? İkinci bileşikte kütlece %10'u Y. O zaman buraya 10, buraya kaç diyeceğim? 90 diyecek miyim? Evet. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Sadeleştirelim bunları. Tekrar bir tablo veya dursun böyle. Yok durmasın, <laughs> bence sadeleştirelim. Burası 1, burası 3 olur mu gençler? Peki şuradaki sıfırları atsak burası 1'e 9 olur mu? Değil mi? 3 grama 1 gram, 9 grama 1 gram. Okey. Şimdi birinci bileşiğin formülü neymiş? X, Y 4 müymüş gençler? Tamam, bu da eyvallah. Şimdi buradaki bir tane X kaç gram geliyormuş? 3. 4 tane Y kaç gram geliyormuş arkadaşlar? 1. O zaman X'in bir tanesi 3 gram geldi. Y'nin bir tanesine gelince 1 bölü 4. Bence X'e 3, Y'ye 1 bölü 4 vereceğimize bunu genişletelim. 4 ile genişlettiğimizde buraya 12 gram diyelim. Tamam. Burayı 4 ile genişletirsem buraya 1 diyelim. X'in bir tanesi 12, Y'nin bir tanesi 1 olsun. Tamam. Şimdi ikinci bileşikte şu formülde. Bunun formülüne de X, A, Y, B diyelim. Buradaki bileşikte A tane X, A çarpı X'in eması 12 bölü B çarpı Y'nin eması 1 eşittir. Kütlece birleşme oranı kaçmış? 9 bölü 1'miş. Buradan A bölü B ne çıkar arkadaşlar? 9 bölü 12 yani 3 bölü 4 gelir. A yerine X 3, B yerine 4 koyarsak X3 Y 4 bileşiği çıkacaktır sevgili çocuklar. Diyoruz ve katlı oranda bitiriyoruz. Soru çözümlerini izlemeyi unutmayın. Soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.